Can shoot.
We are the Thunderbolts!
Selamlar dostlar, uzun zaman sonra EFSOHABER serisinin yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bu seride filmlerden veya dizilerden iyi veya kötü haberleri bir arada topluyor, hepsinden aynı anda bahsediyoruz. Bu video genel olarak hatta tamamen Marvel odaklı olacak. Hepsini tek celsede aradan çıkartmak istiyorum. Spoiler barındıran bazı haberlerimiz de var. Sonuçta haberlerin zamanlarını yazacağım. Açıklamasına dikkat edin. Spoiler yazan açıklamalara kesinlikle gitmeyin arkadaşlar. Yani eğer spoiler yemek istemiyorsanız tabii. Her neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. Like atıp bir de abone olduysanız artık başlayabiliriz. iki Mayıs Cuma günü, yani bundan tam olarak bir hafta sonra Thunderbolts filmi vizyonda olacak. Ve bu film normalde birçok kişi tarafından umursanmazken son zamanlarda herkesin umursadığı film olmaya başladı. Çünkü filmin basın gösterimleri yapıldı, herkes filmi izledi ve görüşlerini paylaştılar. Paylaşılan bu görüşlerde filme bayağı dikkat çekti. Çünkü abi herkes, yani neredeyse herkes filmi beğendiğinden, filmin efsane olduğundan bahsediyordu. Ve sonrasında hele ki filmden sonra çıkan after credits veya post credits sahnelerinin efsane olduğundan da bahsettiler. Şimdi sizlere insanların yorumlarından bahsedeceğim. Bunlar tabii ki spoilersız olacak ama ilerleyen haberlerde sızan jenerik sonrası sahnelerden, post credits'lerden falan da bahsedeceğiz. Öncesinde incelemelerden ve insanların filmi neden beğendiğinden bahsedelim. Mesela bir tane kullanıcı filmi izlemiş ve şöyle bir yorum yapmış. Thunderbolts filmi Marvel Sinematik Evreni'ni bağımsız sinema dünyasına taşıyor. Daha önce izlediğimiz hiçbir Marvel filmine benzemiyor. Başrolde yer alan karakterlerden biri olan Yelena karakterini canlandıran Florence Pugh, Oscar'a layık bir performans sergiliyor. M C U sonunda geri döndü ve her zamankinden daha iyi bir şekilde karşımızda tarzında yorumlar yapmış. Ayrıca şunu da eklemiş, jenerik sonrası sahnesi için mutlaka sinemada kalın çünkü efsane falan yazmış. Bu abimiz filme bayağı yükselmiş. Diğer bütün Marvel filmlerinden farklı olduğunu söylüyor. Okuduğum başka yorumlarda bir tanesi de Guardians of the Galaxy'nin üçüncü filminden sonra bu yana çıkan en iyi Marvel filmi demişti. Yani olabilir, zaten Galaxy'nin koruyucularından sonra çok da bir Marvel filmi çıkmadı piyasaya. Bu aşırı büyük bir övgü değil o yüzden. Bu abimiz demiş ki Thunderbolts harikaydı. Marvel Sinematik Evreni'nin geleceğinin nasıl ilerleyeceği konusunda bizi aydınlattı. Favorim kesinlikle Yelena karakteri oldu. Kesinlikle süper eğlenceli bir film ve mutlaka jenerik sonrası sahneyi izleyin, kaçırmayın. Ve bu şekilde zaten genel olarak bütün yorumlar böyle. Herkes deli gibi övüyor, Yelena'nın çok iyi olduğundan bahsediyor ve jenerik sonrası sahneyi mutlaka izlememiz gerektiğinden bahsediyorlar. Ve hatta bazı yorumlarda Thunderbolts filminin beklentinin çok üstünde gişe yapacağı, bir milyar doları mutlaka geçeceği söylenmekte. İnsanlar filme aşırı yükselmişler. Top beş Marvel filmlerine sokanları gördüm arkadaşlar. Hatta kimileri Avengers Infinity War'un dahi üzerine koymuş. Gerçekten çok enteresan. Kimsenin umursamadığı, belki de izlemeyeceği filmi şu anda herkes çok severek bahsediyor. Haftaya artık hep beraber filmi izleyeceğiz. Muhtemelen ben ön gösterimde sizden birkaç gün önce izlerim. İnceleme videosu kanalımda olacaktır arkadaşlar. Benim görüşlerimi öğrenmek için abone olun o yüzden. Thunderbolts hakkındaki eleştiriler bu şekildeydi. Şimdi de artık az çok spoiler olacak kısma geçmek istiyorum. Filmin after credits'inde veya post credits'inde ne olduğundan bahsedeceğim. Burası baya baya spoilerlı olacak. Spoiler yemek istemeyen varsa bir sonraki habere geçebilir. Şimdi şöyle, post credit sahnelerinin öncelikle çok iyi olduğundan bahsedenler çoğunluktaydı.
Kimisi dedi ki M C U'daki en iyi post credit sahnesi burada. Kimisi dedi ki hayatımda uzun zamandır bu kadar heyecanlanmamıştım. Harika şeyler geliyor, şöyle oluyor, böyle oluyor falan diye bayağı hani şişirdiler post credit sahnelerini. Ve bu sahneler sızdırıldı arkadaşlar. En azından metin olarak sızdırıldı, yani bahsettiler ama ortalıkta çok fazla yalan söyleyen insan da dolanmakta. Kimileri post credits'te Doktor Doom'un olduğundan bahsediyor. Kimileri de ben filmi izledim, alakası yok, Doktor Doom falan görünmüyor diyor. O yüzden ben sizlere yalan olabilecek sahneden de bahsedeceğim. Gerçek olma ihtimali daha yüksek olan sahneden de bahsedeceğim. Hepsini tek tek ele alalım. Hangisi gerçekse artık biz film çıktığında göreceğiz. Öncelikle yalan olma ihtimali yüksek olan ama herkesin inandığı sahneden bahsedeyim. Bu sahnede yeni Kaptan Amerika Sam'i görüyoruz ve birinin kaçtığını falan öğreniyor. Sonrasında hemen Bucky'yi arıyor. Bir sahne atlaması gerçekleşiyor. Kaptan Amerika filminde gördüğümüz düşman olan Leader karakteri bir şato ortamında bulunuyor. Bu ortamda kapşonlu bir adam bulunmakta ve bu adam yüksek ihtimalle Doktor Doom. Bu adama, yani Doktor Doom'a Gamma Savaşı'nın yaklaştığından bahsediyor. Ve sonrasında Doktor Doom'a ele geçirebileceğim harika büyük bir güç var tarzında şeyler söylüyor. Kapşonlu figürde, yani Doktor Doom'da yeşil pelerini ortaya çıkartarak ayağa kalkıyor ve güçlü, derin, vurgulu bir sesle harika diyor. Sonrasında sahne sona eriyor. İddia edilen post credit sahnesinin bu olduğu söyleniyor. Burada baya baya World War Hulk'a ve daha doğrusu Hulk'lara bir gönderme var. Bu sahneyi görecek olursak ben bu arada aşırı heyecanlanırım, yani kafayı yerim evet. Ama bu sahne gerçek mi değil mi bilemiyoruz. Gerçek olduğunu iddia eden birçok kaynak, birçok sayfa var ama aynı şekilde birçok kaynak, birçok sayfada bunun yalan olduğunu iddia ediyor. Şimdi yapılan açıklamalar şu yönde. M C U'nun gelmiş geçmiş en iyi, en heyecan verici jenerik sonrası sahnesi deniyor. Bu sahne öyle bir sahne mi? Evet, bu sahne öyle bir sahne. Bu sahne çok heyecanlandırıcı. Ama iddiaya göre bu yalansa bahsedilen gerçek olduğu iddia edilen sahne de şu şekilde. Fantastic Dörtlü'nün gemisinin bizim dünyamıza geldiğini, bizim dünyamızın atmosferine giriş yaptığını görüyormuşuz. Daha çok gerçek olduğu iddia edilen sahne de buymuş. Sonrasında Fantastic Dörtlü tema müziği çalıyormuş, sahne sona eriyormuş ve sonrasında The New Avengers geri dönecek yazıyormuş. Yani böylece Thunderbolts'un yeni Avengers olduğunu iddia ediyorlarmış. Fantastic Dörtlü kısmının her ne kadar videosu sızmamış olsa bile The New Avengers logosunun kısmı sızdırıldı arkadaşlar. Yani kesin bir şekilde Thunderbolts'un artık yeni Avengers olduğunu biliyoruz. Bu New Avengers logosu sızmadan önce bu After Credits açıklamaları yapılmıştı. Yani arkadaşlar Fantastic Dörtlü'nün gemisinin atmosferimize girdiği sahnenin gerçek olduğunu söyleyebiliriz. Bu sahnenin filmde barınacağı kesinleştiğine göre diğer sahnede Doktor Doom olacak mı olmayacak mı bilemiyoruz. Çünkü yine birçok kaynak bir sahnenin Fantastic Dörtlü olduğunu, bir sahnenin de tamamen espriden oluştuğunu söylemekte. Ve aslında bu Marvel'ın tarzına tamamen uygun. Birinde bir espri yaparlar, çok alakasız bir sahne olur. Diğerinde ise insanları bir noktada heyecanlandırırlar. Fantastic Dörtlü'nün gemisinin atmosferine girdiğini görmemiz tabii ki de heyecan verici ama bence M C U'nun en iyi sahnesi falan tarzında adlandırılabilecek bir sahne değil. Açıkçası neye inanacağımı şaşırmış durumdayım. Leader ve Doktor Doom'lu olan versiyon gerçek mi yoksa Fantastic Dörtlü versiyonu mu gerçek? Bunu artık film çıktığında göreceğiz.
Veya zaten muhtemelen birkaç güne sızdırılmış olur, oradan da görebiliriz. Ama sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce hangi sahne gerçek veya hangisi sizi daha çok heyecanlandırır? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Son olarak bahsedeceğim bir haber daha var. O da aslında Thunderbolts New Avengers logosuyla bağlantılı ama bu bağlantı Thor'a kadar uzanıyor arkadaşlar. Ortaya çıkan büyük söylenti ve haberlere göre Marvel, Kevin Feige ve Russo kardeşler Thor'un beşinci filmini getirmeyi planlamıyor olabilirmiş. Thor'un beşinci filmi yerine Thor karakterine Avengers beş veya Avengers altıda çok güzel, çok özel, çok büyük bir veda planlıyorlarmış. Yani beşinci film komple iptal edilecek. Thor'a Avengers beşte veya Avengers altı içerisinde büyük bir veda gerçekleştirecekler. Aynı zamanda bu vedanın da New Avengers serisinin üçüncü ciltinin otuz ikinci hikayesinden esinleneceği söylenmekte. Bu da aslında demek ki Thunderbolts logosuyla bağlantılı. New Avengers artık M C U'ya dahil edildi ve bu yüzden de Avengers içerisinde New Avengers çizgi romanından esintiler görme ihtimalimiz de çok yüksek. O çizgi romanın tam detaylarını bilmiyorum ama bildiğim şey şu ki insanlar Thor'un o vedasını çok beğenmişti. Birçok kez gördüğüm en iyi uğurlamalardan, en iyi vedalardan biri diye onlarca kez paylaşıldı. Yani Thor'un ölüm sinyalleri aslında çok kuvvetli. Ortaya böyle bir haber çıkıyor New Avengers çizgi romanından uyarlanacağına dair. Sonrasında Thunderbolts'un New Avengers olduğunu öğreniyoruz. Yani Thor Avengers filmlerinde gerçekten ölecek olabilir. Ama şu da var, Thor beşin geleceğine dair çok güçlü sinyaller bulunmaktaydı. Onları da göz ardı edemeyiz. Acaba Thor beş planları iptal mi oldu yoksa gerçekten gelecek mi abi, ne olacak ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz. Benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.